Seninle dört nala at koşturmayı özlemişim Ertuğrul. Kaba ağaç gövdesinde diz dize, göz göze nefeslenmeyi.
Ben özlememiş miyim sanırsın Halime?
Sözümden incinmeyesin. Yükünü bilirim Ertuğrul. Döşeğimizde sıcak nefesin bana yeter, bilirsin.
Her gittiğim yere seni de gönlümde taşırım Halime.
Gayrı o kabına sığmayan delişmen çağımız geçti Ertuğrul. Uç beyliğimiz, vazifelerimiz, balalarımız var. Yeter ki Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Anam rüyasında oğlumuz olduğunu görmüş. Osman'ı.
Oğullarınız olursa Moğollarla savaşırken benim için hayatını veren Savcı Alp'in, kucağımda şehit düşen Gündüz Alp'in, rahmetli şehit dayım Osman Alp'in adlarını veresiniz.
Osman. Süleyman Şah'ımın vasiyetiydi. Eğer bir oğlumuz daha olursa adını Osman koyacaktık. Tez vakitte Osman'ı kucağımıza almak nasip olur inşallah.
İnşallah. En dar günümde ben de görmüştüm Osman'ı.
Ertuğrul, bu ne kutlu bir muştudur böyle. Senden sonra anam da gördü demek. Benim de yüreğim kabardı indi. İnşallah.
Dileyelim ki gördüğümüz düşler hayırlara tebdil olsun. Osman rüyamdaki gibi devletli, cihangir bir yiğit olsun.
İnşallah. İnşallah. E Ertuğrul, evvelden kara tozlu gen yayınla av avlayıp kuş kuşlar hatununu doyururdu.
Merak etmeyesin. Av yerleri hala Ertuğrul'dan sorulur.
Av senin, bıçak benim olsun Ertuğrul.